Herkese merhaba. Bugün Asya borsalarındaki gerilemenin ana kaynağı olan Brent'teki 60 dolar seviyelerine gelinmesinin arkasından piyasalarda hafta boyunca yeniden küresel büyüme yönündeki endişelerin ön plana çıkacağını ve aynı zamanda FOMC'nin öncesinde ve sonrasında oluşabilecek dolar taraflı yansımaların piyasayı domine edeceği bir süreçte olacağımızı düşünüyoruz. Bugün için diğer konuları değineceğiz ama öncelikle veri takvimine baktığımız zaman sanayi üretimi Amerika ve kapasite kullanım oranı 16.15'te Türkiye saati itibariyle piyasalar üzerinde bir beklentinin şu aşamada olduğunu ve 16.15'ten sonra yeni kırılmaların beraberinde gelebileceğini teknik göstergelerle birlikte paylaşabiliriz. Özellikle sanayi üretimi önceki büyümesi %0.1 küçülme ve bu aya ilişkin, Kasım ayına ilişkin büyüme beklentisinin ise %0.7 olmasından dolayı baz etkisinin yüksek olması piyasalarda dolar lehine bir hareketi beraberinde getirebilir. Aynı şekilde kapasite kullanım oranında da Kasım ayında Ekim'e nazaran daha güçlü bir kullanım oranının yine aynı şekilde dolar endeksi tarafında ve dolar lehine oluşabilecek yukarı hareketlerde piyasaları baskılayacağını belirtebiliriz. Bu anlamda şimdi ilk olarak Euro dolara bakalım. Onunla ilgili belirteceğimiz önemli konulardan birisi de Bloomberg'in yaptığı aylık ankete göre ekonomistlerin %90'ının Avrupa Merkez Bankası'nın 2015 yılı içerisinde devlet tahvili alımı yapacağı yönünde bir beklentiye sahip olduğunu görüyoruz. Bir önceki aya ilişkin anketteki beklenti ise %57 oranındaydı. Artık burada piyasanın hemen hemen tamamen bir konsensus şeklinde devlet tahvili alımı yapılacağı yönünde beklentiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu aşamada en önemli soru işaretinin burada alımın ne zaman yapılacağı konusunda, zamanlama konusunda olduğunu belirtelim. Zamanlamaya ilişkin beklentilerimiz ise burada gerileyen petrol fiyatlarının enflasyon üzerinde yarattığı aşağı yönlü baskın Draghi'nin Ocak ayında bir devlet tahvili alımı yapabileceği yönünde makul bir gerekçe olarak karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz. Bu anlamda piyasa FOMC sonrasında da çıkacak tahminimize paralel olması durumunda şahin açıklamaların beraberinde gelmesiyle burada önemli olan kritik 1.24.80 direnç bölgesinin uzun bir süredir kırılamadığını ve bu seviyeden tekrar bir dönüşün olabileceğini söyleyebiliriz. Tarihsel olarak Euro dolarda yıl sonunda bir yukarı hareketin olduğunu, sene başında yeni bir hareket marjı yaratmak için böyle bir şekilde pozisyon alındığını biliyoruz. Ancak bu sefer konjonktürün biraz daha farklı olması Euro dolarda Euro lehine hareketin momentumunun 1.24.80 seviyesinde yıl sonuna kadar limitleneceğini bize gösteriyor olabilir. Bu anlamda bugün Amerika'dan açıklanacak 16.15'teki bu iki kritik veriyle birlikte 1.24.80 seviyesinden 1.23.80 seviyesine, 1.23.70 bölgesindeki 50'lik hareketli ortalamaya kadar bir geri çekilmenin gelebileceğini ve seanslık bazda önemsediğimiz aşağı kanal formasyonu içerisinde tekrar 1.23.55 destek bölgesinin test edilmesiyle girilebileceğini hafta boyunca söyleyebiliriz. Burada Önemli katalizörlerden birisi gerileyen Brent'in küresel büyüme endişelerini körüklemesi ve burada Avrupa Merkez Bankası'nın devlet tahvili alımı yönündeki kararını Ocak ayında alabileceği şeklindeki spekülasyonlar ve bunun yanı sıra gelecek bugünkü ABD datalarıyla birlikte FOMC'de şahin bir açıklamanın beraberinde gelebileceği. Çünkü söz konusu veriler Brent'in Amerikan ekonomisindeki enflasyon üzerinde fiyat yönünden yaratacağı aşağı yönlü baskıya karşılık iç dinamikleri yaratacağı talep yönündeki yukarı baskının ağır basacağı ve böylece Fed üyelerinin gerileyen petrol fiyatlarını dahi Amerikan ekonomisi için dinamikler anlamında pozitif fiyatlayacağı ve bu şekilde projeksiyona tabi tutacağı açılımı piyasalarda dolar lehine bir hareket beraberinde getirecektir. Burada 1.24.80 zirve seviyesi olarak görülebilir yıl sonuna kadar teorik olarak. Aşağıda 1.23.70 ve 1.23.50 seviyelerinin kırılmasıyla yeniden yıl sonuna doğru 1.22.50 ve 1.21.50 hareketleri çok keskin bir şekilde görülebilir diye düşünüyoruz. Burada keskin hareketin 15 iş günü boyunca bizi beklediğini söyleyebiliriz. Yaklaşık 1.25 ila 1.22 arasında bir seviyede bir kırılma gerçekleşeceğini öngörebiliriz. Sterlin dolarda 1.57 destek üzerinden bir hareketin konsolide bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Yukarıda 1.57.60 önemli bir direnç seviyesi. Bu seviyeye kadar bir yukarı hareket gün içi en yüksekte gördüğümüz kadarıyla 1.57.50. 1.57.60 seviyesinden tekrar bir geri dönüş olabilir. Özellikle bugün 16.15'te açıklanacak ABD datalarıyla birlikte burada CCI 14'ün aşırı alım bölgesine gelmesi ihtimaller dahilinde o veriye kadar. Buradan tekrar bir dönüşün gelmesi ve 50 ve 100'lük ortalamaların bulunduğu 1.57.20 ve aşağıdaki 1.56.80 destek bölgelerine gün içinde bir kırılmanın yarın da kapsayacak şekilde gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Burada zirve seviyesi 1.57.60, buradan 1.57.20 ve 1.56.80 bölgelerine bir dönüşün özellikle Amerikan verileri ve FOMC beklentileri birlikte gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Sterlin tarafında veri anlamında bir akış yok. Amerikan piyasalarındaki ve verilerdeki ana sürücünün etkisiyle bu hareketin olacağını öngörüyoruz. Dolar yende seçime ilişkin spekülasyonların gerileme yarattığını görüyoruz. Ancak grafiğe biraz daha uzaktan baktığımızda 117.90 destek seviyesinin çok iyi çalıştığını görüyoruz. Yine bugün ABD tarafında dolar endeksindeki teknik soluklanmanın paralelinde 117.90 seviyesinin bir dip olarak algılanabileceğini söyleyebiliriz. Burada da indikatörler 117.90 seviyesinde zaten aşırı satım bölgesine gelmiş bulunuyor. Buradan dolar tarafında gelecek olumlu gelişmeler Amerika ekonomisine ilişkin FOMC olsun veya bugün açıklanacak datalar olsun 117.90'ın dip seviyesi olacağını teyit edebilir ve buradan 118.80 ve 50'lik hareketli ortalama olan 119.65 bölgesinde bir hareketin gelebileceğini, keskin bir hareketin bizi beklediğini söyleyebiliriz. Dip seviyesi 117.90, yukarıda 119.65'e pozisyon alınabilir.
Dolar TL'nin şu aşamada 2.31 gördüğünü söyleyelim. Burada teknik olarak konuşmak biraz zor oluyor. Alımlar çünkü biraz da iş dinamiklerinin hareketlenmesiyle de desteklenmiş durumda. O anlamda diğer gelişen ülke para birimlerinin dolar karşısındaki performansına baktığımızda karışık bir seyir görüyoruz. Burada rubleye paralel rupiyahın da daha altında bir performans sergiliyoruz. Olumlu olarak daha olumlu ayrışıyoruz Endonezya rupisine karşılık. Bu anlamda hem teknik hem analitik olarak söyleyeceğim seviye burada karşımıza 2.31.30 olarak çıkıyor. Burada tabii FOMC'nin etkisi ön planda. İndikatörlerin tabii şu aşamada sat sinyali vermek üzere olması ve özellikle CCI 14. seanslık bazda yarattığı uyuşmazlığında 2.20'ye 80 bölgesine tekabül ediyor olması teknik olarak bu seviyelerden bir dönüşün 2.31.30'dan mümkün olduğunu gösteriyor. Ancak 2.30 üzerinde baskının içerideki dinamiklerin etkisi ve FOMC beklentileri birlikte öteleneceği anlamına gelebilir. O nedenle hafta boyu 2.30 üzerinde bir tansiyon oluşabilir. Özellikle yarın ve öbür günkü FOMC'nin yaratacağı baskılarda bu seviye üzerinde bir konsolidasyonu beraberinde getirebilir. Satış baskısının en çok 2.29.50 seviyelerine kadar gerçekleşebileceğini ancak 2.31.30 seviyesinin tekrar en kısa sürede test edilebileceği bir süreçte olduğumuzu söyleyebiliriz. DAX için 9750 kırılmış durumda. Bugün sabah raporumuza güne başlarken paylaştığımız DAX açılmadan önce endeksin burada 100 seanslık ortalama olan 9580 seviyesi üzerinde tutunmaya çalışacağını ki burada 9610 seviyesinde önemli bir destek bölgesi var. Söylemiştik, bu seviye üzerinde tutunmaya çalışıyor DAX. Al sinyali henüz üretilmiş durumda değil. 3 günlük, 5 günlük ve 14 günlük indikatörler henüz al sinyali oluşturmuş değil. Bunlar optimum gün parametreleri. İlk seviye tekrar 9750 olacaktır yukarı hareketlerde. Aşırı satım bölgesinden alıma gelindiği anda 9750 üzerinde test edilebileceği ve sonrasında 9880 bölgesinde bir hareketin beraberinde gelebileceğini söyleyebiliriz. Burada küresel büyüme yönündeki endişeler, Asya borsalarındaki yaratılan satış baskısının Avrupa borsalarında aynı şekilde yansıdığını görüyoruz. Bu anlamda endeks tarafında negatif eğilimin çok hafif yukarı tepki hareketleriyle devam edeceğini söyleyebiliriz. Brent'te teknik hareketler ön plana çıkmıyor. Tamamıyla spekülatif ve OPEC üyelerinin demeçleriyle şekillenen bir Brent görüyoruz. O anlamda teknik seviye vermekten ziyade açıklamaların yarattığı eğilimle birlikte paralel bir pozisyon almanın bu süreçte yıl sonuna kadar daha makul olacağını, ne zaman Brent'e ilişkin fiyat konusunda bir konsensüs oluştuğu durumda o anlamda teknik hareketlerin yeniden ön planda olacağını söyleyebiliriz.
Altın için ilk olarak seanslık bazda baktığımızda daha önce de paylaştığımız gibi 1213-1197 seviyesine bir gerilemenin olacağını öngördüğümüzü paylaşmıştık. Ama burada şu anda 50 seanslık ortalama 1213'ten altını destekliyor. Seanslık bazda da aynı zamanda sat sinyali oluşmuş durumda. ADX yeniden bir trend oluşumunu önceki hareketlere baktığımız zaman bize olabileceğini gösteriyor. Ama günlük grafiğe baktığımızda ise burada seanslık bazdaki al sinyalinin aksine bir satış sinyali olduğunu görüyoruz. Burada yukarı kanal formasyonu alt bandı olan ve aynı zamanda 50 günlük hareketli ortalama tarafından desteklenen 1203 seviyesine ve bizim beklentimize göre 1197 seviyesine kadar bir sarkmanın altında mümkün olacağını söylüyoruz ki burada günlük bazda en önemsediğimiz parametre 31 günlük CCI. Bu indikatör tarihsel olarak 3000 işlem günü boyunca bakıldığında alış ve satış sinyallerini mükemmele yakın bir şekilde vermiş durumda. O anlamda burada 50 ve 100'lük arasındaki sıkışma hareketinin 50'nin altına bir kırılma şeklinde 1195 seviyelerine kadar gerçekleşebileceği bir süreci beraberinde getirebilir. Burada tetikleyici unsur şu anda soluklanma evresinde olan dolar endeksinin yeniden FOMC neticesinde değer kazanmasıyla birlikte birebir altın üzerinde aşağı yönlü bir etki yaratacağı beklentisini getirebilir. Şu aşamada 1195 hedef seviyesine doğru altında bir baskı görebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.